Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Floyd Mayweather Jr. konuştu. Deontay Wilder ve Tyson Fury'nin rövanş maçıyla ilgili yaşanan eldiven söylentileri veya komplo teorileri, artık ne dersek, Floyd Mayweather da bununla ilgili bir açıklamada bulundu. Ben tabii ki haberlerin linklerini videonun açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Haberi Akhi TV diye bir YouTube kanalı paylaştı. Floyd Mayweather burada 3 maçla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Yani başlığı da görüyorsunuz zaten. Kanal şu şekilde bir başlık atmış. Floyd Mayweather hileli eldivenleri ifşa etti boksta diye ve Tyson Fury de Deontay Wilder'la yapmış olduğu maçta işte doldurulmuş hileli eldiven kullandı diye bir açıklama var. Ben videoyu dinletmek istemiyorum. Hani bizim videomuzu çok uzun tutmak istemiyorum. Kısa bir açıklama yapacağım Floyd Mayweather'ın yapmış olduğu açıklamalarda. Floyd Mayweather dediğim gibi 3 önemli maçtan bahsetti. Birincisi kendinin Maidana ile olan birinci maçından bir örnek verdi. Daha sonra Antonio Margarito örneğini verdi. Daha sonra Luis Resto örneklerini verdi. Bunlar eski boksörler. Belki genç arkadaşlar bu isimleri belki bilmeyebilir. Önemli de oldu. Çünkü geçmişte yaşanan önemli olaylardı bunlar. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi Floyd Mayweather yapmış olduğu açıklamada bu dedi bokstur. Bu dedi bare knuckle, hani çıplak elle dövüş sporu değildir. Çok dikkatli olmak lazım. Güvenlik her şeyden dedi çok çok önemlidir dedi yapmış olduğu açıklamada. Benim dedi işte 4 tane çocuğum var, ailem var. Benim boksun haricinde ve bokstan sonra da dedi bir yaşantım var. O nedenle dedi çok dikkatli olmalıyım. Marcos Maidana dedi bir hile yapmaya teşebbüs etti. Ben dedi son anda bunun farkına vardım ve dolayısıyla da benim istediğim eldivenleri giymesini söyledik dedi Maidana'ya. Şimdi ben hemen buradan kısaca açıklamaları yapayım. Bir kere Marcos Maidana hile yapmaya teşebbüs etmedi arkadaşlar. Yani Floyd Mayweather burada her ne kadar Deontay Wilder'ı destekler yönde açıklamalar yapsa da yapmış olduğu açıklamalar aslında doğru açıklamalar. Sonuçta bunların hepsi sporcunun güvenliğiyle ilgili ama detaylarda fark var. Bu detayları sizlere aktaracağım. Marcos Maidana maçı dünkü videomda da ben kısaca bahsettim. Biraz açayım konuyu. Maçtan bir gün önce eldivenler seçilecekti ve Marcos Maidana kendi eldivenini kullanmak istediğini söyledi. Tabii ki kendi eldiveni atletik komisyonları tarafından onaylanmış bir eldivendi. Fakat Floyd Mayweather o eldiveni kullanmasını istemedi Maidana'nın. Benim dedi seçmiş olduğum eldivenlerden sen seçmek zorundasın dedi. Yani bir grup eldiven seçti Floyd Mayweather.
Bunları seçmek zorundasınız dedi. Çünkü orada Leonard Ellerbe de vardı. O zamanlar menajeriydi Floyd Mayweather'ın. Bu maç 2003'te miydi? İşte Marcos Maidana ve Floyd Mayweather bir maçı. Ve Floyd Mayweather nasıl öyle bir hata yaptıysa sözleşmede benim istediğim eldivenlerden seçmek zorunluluğu diye bir şart olmadığı için Marcos Maidana'ya böyle bir baskı yapıldı ve Marcos Maidana'nın ekibinde Roberto Garcia da vardı. Bunlar da dediler ki biz o zaman bu maçı yapmıyoruz, gidiyoruz dediler. Vazgeçiyoruz dediler. Floyd Mayweather bunları ikna etti. Dedi ki size 1,5 milyon dolar dedi para veriyorum dedi ve 1,5 milyon dolar parayı Maidana'ya verdi Floyd Mayweather. Kendi, yani Mayweather'ın istediği eldiveni giymesi için bu para Maidana'ya ödendi. Maidana da tabii ki sözleşmede olmayan böyle bir şartı kendi lehine çevirmiş oldu. Çünkü Maidana o maçta 3 milyon dolar alacaktı. Floyd Mayweather 32 milyon dolar alacaktı. Dolayısıyla Floyd Mayweather 32 milyondan vazgeçmemek için Maidana'ya 1,5 milyon dolar parayı verdi. Şimdi Maidana orada herhangi bir şekilde hile yapmaya teşebbüs etmedi. Sadece kendi eldivenini kullanmak istediğini söyledi ki kendi eldiveni de zaten komisyonlar tarafından, atletik komisyonları tarafından onaylanmış bir eldivendi. Dolayısıyla bunun Tyson Fury ve Deontay Wilder maçındaki eldiven problemleriyle ilgili bir alakası yok. Burada tamamen Floyd Mayweather'ın sözleşmede yapmış olduğu bir hatadan dolayı bu şekilde bir eldiven giyme zorunluluğunu getirdi rakibine. Bunu da Floyd Mayweather neden yapıyor arkadaşlar? Floyd Mayweather bugün her zaman söylüyorum, takdir ediyorum kendisini. Çünkü daha hiç kimse Floyd Mayweather'ı alkol alırken görmemiştir, almıyor da. Çok sıkı idmanları yapan birisi, sağlığına, sıhhatine çok dikkat eden birisi. Floyd Mayweather'ın elleriyle ilgili problemler var arkadaşlar. Elleri çok kırılgan ve hassas olduğu için Floyd Mayweather genellikle dolguları çok daha fazla olan eldivenleri tercih ediyor. O gün maçta da bu şekilde bir, ya Maidana maçından önce de rakibine bu şekilde bir baskı yaptı. Yani sözleşmede olmayan bir maddeyi gündeme getirdiği için rakip de tabii ki bunu kendi lehine çevirdi. O nedenle yani bu sözleşmelerin her bir aşamaları çok çok önemlidir. İyi okumak lazım. Floyd Mayweather nasıl öyle bir hata yaptı? Hayret. Daha sonra Floyd Mayweather Antonio Margarito maçından örnek verdi. Şimdi Antonio Margarito ve Miguel Cotto bir karşılaşma yaptılar. Bu maçta zannedersem 2008'deydi. Ve Miguel Cotto'nun yüzü dağıldı. Daha sonra Antonio Margarito Shane Mosley ile bir maç yaptı.
Ve Shane Mosley'nin ekibi Antonio Margarito'nun hatasını yemedi. Çünkü Antonio Margarito'nun, bakın bu detaylar çok önemli. Antonio Margarito'nun eldivenleri onaylanmış eldivenlerdi Atletik Komisyonu tarafından ama Antonio Margarito sargılarda hile yaptı. Nasıl bir hile yaptı? Sargılar sarılırken aralarına bir çeşit madde koyuldu. Yani bir powder, bir pudra tarzında, bir toz şeklinde bir sargıyla yapıldı ve eldivenlerini taktı. Dolayısıyla maç esnasında bu el terlediği zaman o dolgular şişmeye başladı. O dolguların hacimleri genişledi. Dolayısıyla da elin şu kısmındaki olduğu kemikler de buna destek olduğu için Miguel Cotto'ya çok büyük acılar verdi. Miguel Cotto'nun yüzü dağılmıştı. Yani bunlar çok çok önemli şeyler arkadaşlar. Ve Shane Mosley'nin ekibi bunu yemedi. Shane Mosley'nin antrenörü bunun farkına vardı ve tekrardan elleri yeniden sarıldı. Antonio Margarito'nun. Antonio Margarito'ya dava açıldı. Ve bu dava sonucunda da Miguel Cotto olayın farkına vardı. Tabi daha sonra Miguel Cotto ile Antonio Margarito ikinci maçlarını yaptılar. Antonio Margarito da o ikinci maçta dağıldı zaten. Şimdi bunlar detay farkları. Bunlar geçmişte yaşandı. İkinci bir örnekten bahsetti yine Floyd Mayweather. Neydi çocuğun adı? Luis Resto örneğini verdi. Billy Collins Jr.'la bir maç olacaktı. 1983'te oldu bu maç. Muhammed Ali ve çok önemli isimler de o maça gelmişti. Önemli bir maçtı çünkü. İrlandalı çocuk Billy Collins Jr.'ın suratı dağıldı. Yani suratında kırılmadık bir kemik kalmadı. Bu da neden oldu? Çünkü Luis Resto'nun eldivenleri tamamen boşaltılmıştı arkadaşlar. Bunun da maç sonunda farkına vardılar. Çünkü Billy Collins Jr.'ın zannedersem hem babası hem de antrenörü maç yani bitti. Hemen rakibin eldivenlerini tuttu ve eldivenler buruştu arkadaşlar. Yani adamın avucunun içinde kayboldu eldivenler. Çünkü tamamen boşaltılmıştı. Bununla ilgili dava açtılar. Maçı unanimous decision'la aslında Luis Resto almıştı. Ama daha sonra bu maç no contest olaraktan kayıtlara geçti. 1983'teydi bu maç. Ve bu çocuk Billy Collins Jr. daha sonra hayatını kaybetti arkadaşlar. Ben onun da bir ekran görüntüsünü paylaşayım. Çocuğun suratı bu hale geldi maçtan sonra. Yani eldivenlerin içi tamamen boşaltılmıştı. Ve zannedersem aradan hemen hemen bir yıl bile geçmemişti ve Billy Collins Jr. hayatını kaybetti. Hayatını kaybetmeye sebep olaraktan da Rakibinin tamamen böyle boşaltılmış eldivenlerden aldığı darbe sonucu hayatını kaybettiği kayıtlara geçti. Tabii daha sonra da Luis Resto ve antrenörü Panama Luis tamamen spordan ömür boyu men edildiler. Bunun da bilgisini bu şekilde vermiş oluyor. Şimdi Floyd Mayweather burada yapmış olduğu açıklamada hani Maidana hileli eldiven kullanmaya teşebbüs etti dedi. Bu yanlış. Maidana böyle bir şeye teşebbüs etmedi. Sadece sözleşmede olmayan bir maddeyi kendi lehine çevirerekten ekstradan 1,5 milyon dolar para aldı Floyd Mayweather Jr.'dan. Arkadaşlar tabii ki önemli de oldu. Geçmişle ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmış oldum. Tabii ki bunlar geçmişte yaşandı. Ve bunlar şimdi yaşanmaması için gerek boksörlerin köşeleri, ekibi olsun, gerekse işte atletik komisyonları, ring hakemleri, hatta Tay Jones'un söylediğine göre kenarlarda puanlama yapan hakemler bile artık eller sarılırken, eldivenler giyerken huzurda olmayı tercih ediyorlar. Çok sıkı bir denetim altından geçiyorlar. Çünkü Deontay Wilder ve Tyson Fury maçında Tyson Fury'nin elleri sarılırken huzurda zaten JD's orada huzurdaydı. Bunlarla ilgili videolar sürekli paylaşıldı. Ve Floyd Mayweather Jr. işte başlığı da görüyorsunuz. Hani boksun en tepesinde diyor Floyd Mayweather Jr.'ın kendisi söylüyor bunu. Boksun en tepesinde bu tür olaylar geçmişte yaşandı. Hani bunlar gene olabilecek şeyler diye söylüyor Floyd Mayweather Jr. Ama arkadaşlar yani işte boks icat olduğu günden bugünlere gelene kadar bir sürü devrimler, evrimler, artık nasıl derseniz değişimler geçirdi ve bu olayların tekrardan çıkmaması için çok önemli, çok ciddi bir şekilde bir uygulamalar yapılıyor ve bu uygulamalardan zaten bu uygulamalar varken hata yapabilmek zaten mümkün değil. Ve orada dünkü yapmış olduğumuz haberde de Mauricio Süleyman yapmış olduğu açıklamada yani eldivenler daha sonra dedi eldivenler çıkartıldı ve atletik komisyonunun adamlarına teslim edildi dedi. Yani aşama aşama, çünkü bu yani insanlar hayatını kaybedebilir. Bunlar önemli şeyler. Yani boksör eldivenini giydiği zaman tuttuğunuz zaman parmaklarını hissetmemeniz gerekir. Kurallar böyle. Dolayısıyla da bu eldivenlerin dolgularındaki Eksilmeler veya eldivenin içerisine yabancı madde koymalar gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Son günlerde çok önemli isimler artık bu konuya müdahil oldu. Neden? Çünkü bugüne kadar Deontay Wilder yanlısı kanallar çok önemli adamların isimlerini kullanıyorlar ve bu adamlar da çıkıp bir açıklama yapma zorunluluğu hissediyor. Ben bu arada hemen şeyden bahsedeyim. Biliyorsunuz biz bir anket yaptık. Yani Deontay Wilder tekrardan WBC kemerini alıp tekrardan şampiyon olacak mı diye. Ben bu anketi aslında kopya yaptım arkadaşlar. Yani Amerika'da bir haber sitesinde gördüm ben bu anketi. Çok da büyük de bir katılımı olmuştu anketin ve anket %11 çıktı. Biz yaptık bunu. %38 çıktı bizim ülkemizde. Şimdi hatta bununla ilgili Errol Spence Jr. bir açıklama yaptı. Nasıl olur dedi, yani Amerika gibi bir ülkede dedi Deontay Wilder varken İngiliz bir boksörü nasıl bu şekilde dedi desteklersiniz? Bu dedi kabul edilebilir değil dedi. Böyle açıklamalarda bulundu. Şimdi arkadaşlar ben dünkü videomda da söyledim. Yani geçtiğimiz hafta Marcellus Wilder bir açıklamada bulundu. Eldiven konusunu gündeme getirdi. Dün yapmış olduğumuz videoda Tay Jones, Deontay Wilder'ın çok yakın arkadaşı ve ekibinden birisi bu eldiven konusunu gündeme getirdi. Ve çok yakın bir tarihte de zaten Deontay Wilder bununla ilgili bir açıklama yapacak ki bu Akhi TV'deki bu arkadaş da zaten yapmış olduğu açıklamada Deontay Wilder'ın çok yakın bir tarihte bu konuyla ilgili açıklama yapacağını söyledi. Şimdi hani ben dün de söylemiştim. Yani bu kadar olay neden oluyor arkadaşlar? Bu olay şundan dolayı oluyor. Yani bu olayı mahkemeye götürmeye uğraşıyor Deontay Wilder ve Deontay Wilder yanlısı ekip, Deontay Wilder tarafı diyelim biz. Deontay Wilder tarafı bu olayı mahkemeye götürmeye çalışıyorlar ve bununla ilgili de kanıtlar, deliller toplamaya çalışıyorlar. Şimdi yani ben dün bir açıklama yaptım. Belki de biraz orada bana kızmış da olabilirsiniz. Hani ben bu maçın olacağını pek aklım kesmiyor dedim. Çünkü neden? Şayet bu maç mahkemeye giderse arkadaşlar nasıl olacak maç? Yani olaya o yönden bakmak lazım ki şu anda bu insanlar bu durumu mahkemeye götürmek için sürekli bir şekilde kanıtlar, böyle elle tutulur, gözle görülür kanıtlar yapmaya çalışıyorlar. Tabii bununla ilgili WBC açıklamada bulundu. Kesinlikle dedi soruşturmaya, araştırmaya dedi biz gerek görmüyoruz. Ondan sonra atletik komisyonları hem Kaliforniya hem Nevada atletik komisyonları çünkü müdahil bu duruma, onlar da yapmış olduğu açıklamalarda biz bununla ilgili bir araştırma, soruşturma yapmaya gerek görmüyoruz dediler. Ama tabii ki Deontay Wilder tarafı bunun kesinlikle bir mahkemeye gitmesini istiyorlar. Çünkü çok fazla resimler paylaşıyorlar arkadaşlar. Yani Dediğim gibi bu Tyson Fury'nin eldiven hikayesi 22 Şubat'ta oldu maç. 22 Şubat'tan yaklaşık 1,5-2 ay kadar sonra bu eldivenler gündeme geldi. Çünkü daha önce Deontay Wilder'ın mazeretlerini biliyorsunuz. Hani kostümle ilgili bir mazeret vermişti. İşte bacaklarım çok yorgundu dedi. Zaten ilk anda üzerimde zaten bir yorgunluk vardı. İşte onu üzerimde çok giydim, çok yürüdüm, çok yoruldum gibi bu şekilde açıklamalar yapmıştı. Muhtemelen bu açıklamalar hem kendilerini hem de tabanı zannediyorum ikna edemedi ve daha sonra bu eldivenlerle ilgili açıklamalar gündeme geldi. Arkadaşlar şimdi bu işin tepesindeki önemli merciler Atletik Komisyonu ve WBC kesinlikle bunun bir araştırmaya gerek olmadığını söyledi. Ama tabii ki her geçen gün yeni yeni resimler paylaşılıyor. Genç çocuklar da bu resimlere inanabiliyorlar. Yani inanabiliyorlar diyoruz çünkü yani bunu artık hani ben bile hani çok fazla önemli isimleri dinliyorum. Yani o kadar resimler görüyorum ki artık bende de böyle bir acaba mı diye bir soru işaretleri oluşmaya başladı. Dolayısıyla bunlar boksun içerisinde yaşanmaması gereken şeyler. Çünkü son fotoğraflarda Deontay Wilder'ın şakak kemiğinin içine çökmüş, hani kırılmış olduğu söyleniliyor. Bu da Tyson Fury'nin eldivenlerinin içerisinde metal bir parçanın olduğundan bahsediliyor ki bunlar arkadaşlar, bunlar yaşandı geçmişte ama artık bunların yaşanma olasılığı sıfırda sıfırdır. Yani %0 mümkün değildir böyle bir şey. Ama tabii çok fazla resimler paylaşılıyor. Yani işte ne bileyim işte Tyson Fury'nin eldiveni neredeyse elinden çıkacakmış gibi bir şekiller var. Yani bu görüntüler gerçekten gerçek mi? Yoksa bu görüntüler fotomontajla mı yapılıyor? Arkadaşlar yani üstün, yani Atletik Komisyonu'nun ve WBC'nin yapmış olduğu açıklamalara göre bu fotoğraflar montaj. Yani bunu anlıyoruz biz. Çünkü adamlar bunu soruşturmaya, kovuşturmaya gerek görmüyorlarsa bunun bir tek açıklaması olur. Ve ben de şahsen bu kadar sıkı bir olay. Çünkü orada JD's oradaydı. Ring hakemi oraya geliyor. Efendime söyleyeyim, hatta puanlama yapan hakemler oraya geliyor. Arkadaşlar geçmişte insanlar hayatını kaybetti. Dolayısıyla da artık boks belli bir yerlere bu yerlere gelene kadar çok büyük değişimlerden geçti. Sürekli bunlarla ilgili güvenlik tedbirleri arttırılıyor. Mümkün değil böyle bir şeyin olması. Ama tabii Floyd Mayweather bu şekilde bir açıklama yaptı. Yanlış bir açıklama. Ha, olaylar doğru ama söylemeye çalıştığı şey yanlış. Yani Boksta bu tür şeyler olmuyor. Ha, bunlar zamanında oldu ama Tyson Fury ile yani şu anki Deontay Wilder ve Tyson Fury maçındaki gibi bir güvenlik tedbirleri o maçlarda yoktu ki insanlar bunu kendi lehlerine kullandılar. Hatta Billy Collins Jr. maçında bir de rakip utanmadan, yani adamın hem eldivenini aldı, orada bağırıyorlar sen bu eldivenleri boşaltmışsın diye, daha adam hala ellerini kaldırıyor işte maçı kazandım gibi. Yani bunlar geçmişte yaşandı. Bunların yaşanmaması için çok sıkı tedbirler gündemde. Ben tekrardan söylüyorum, yani bu kadar bu olaylar konuşuluyorsa bu maçın, yani üçüncü bir maçın olma durumu bana göre sıfır. Çünkü ben yani çok fazla bunlarla ilgili açıklamalar, haberler okuyorum ve elimden geldiğince de önemli kişiler çıkıp bir açıklama yaptığında bunları sizlere <clears throat> aktarmaya çalışıyorum. Son günlerde bu eldivenlerle ilgili problemler iyice artık <clears throat> çok fazla konuşulmaya başlandı. Deontay Wilder'ın da bu kanalın sunucusunun da söylediği gibi Aki TV, Deontay Wilder da bununla ilgili çok kısa bir zaman içerisinde bir açıklama yapacak. Acaba Deontay Wilder nasıl bir açıklama yapacak? Mesela dünkü haberlerimizde biz Shelly Finkel'ın açıklamalarını sizlere aktardım. Shelly Finkel kesinlikle eldivenler muhtemelen ona sorulmuştur. Çünkü o bir video haber değildi. Yazılı bir haberdi. Onu okuduk ama eldivenlerle ilgili tek bir açıklamada bulunmadı <clears throat> Shelly Finkel. Ama bakalım Deontay Wilder bununla ilgili nasıl bir açıklamada bulunacak? Arkadaşlar, gelişmeler oldukça bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Yine uzun konuştum. 20 dakikayı buldu. Kusura bakmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.